Benim hikayem iki buçuk sene önce başladı. yirmi altı yaşındayım. Evlilik testlerinde ortaya çıktı. Tanı aldıktan sonra hemen tedavime başladık. Doğal yollardan hamile kaldım. Şu an kızım sekiz aylık. O benim en büyük şansım. Gebeliğimde tedavime sadık kaldığım için kızıma H I V enfeksiyonu bulaşmadı. Kızımı emzirememiş olmak beni çok üzdü ama ona hastalığın bulaşmaması en büyük şansım. Şu an korkmuyorum. İlk tanı aldığım dönemde H I V ile ilgili ailem benden çok korkmuştu. Benimle yemek yemek istemediler. Onlar da çok korkuyorlardı bu süreçten çünkü. Oysa H I V aynı tabaktan, aynı çataldan, bardaktan ya da havlu kullanmakla, aynı yatakta yatmakla bulaşmıyor. Bulaş yolları kan yoluyla, cinsel yolla, bir de anneden bebeğe geçiyor. Tedavimizi olduğumuz sürece başkalarına bulaş riskimiz yok. H I V'i bilir, farkında olursan bir adım öndesin.
Benim hikayem nasıl başlıyor?
Kaç yıl önce?
Ee, on iki sene evvelsinde ahlak polis beni yoldan topladı. Hastaneye kan şeyine gittik, kontrolüne. Oradan tanı alındı. Ee, İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'nden ertesi gün beni aradılar telefonla. Oraya gittim. Orada sağ olsun bir tane psikolog doktor hanımdı o da. Korkulacak bir şey olmadığını söyledi. Bana böyle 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 şeyler olduğunu söyledi. Rahatsızlığım, H I V. O da daha yeni başlangıç evresindeymiş zaten. Bu ilk duyduğumda çok panikledim. Ölüm korkusu girdi içime.
Daha önceden bu hastalığı tanıyor muydunuz, biliyor muydunuz?
Duymuştum ama başıma geleceğini anlamamıştım.
Hı hı.
İkisini e, bir değerlendiriyordum ama değilmiş.
Hı hı.
H I V ilk başlangıç evresindeki tedavi yapılmadıktan sonra ilaçlarını, kontrollerine gitmedikten sonrasında A I D S'e döndürüyormuş.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Devlet sağ olsun ilaçlarım her şey ücretsiz.
Herhangi bir sorun yaşamıyor.
Yaşamıyorum. Hem de sigorta karşılığı bir lira para vermiyorum.
Sigorta mı karşılıyor? Tamam.
Şeyimizde de o zamanlar e, eskiden bu yeşil kart çıkartırken çok zorlanılıyordu.
Hı hı.
Ama bu rahatsızlığı şu olduğu zaman da sağ olsunlar çalışanlar da çok yardımcı oldular. Eskiden iki üç ayda bir çıkartılıyordu bu yeşil kart. Ben bir hafta içerisinde elime aldım, tedaviye başladım.
Çok kolay artık ulaşılabiliyor.
Çok kolay, çok kolay.
Sistem güzel işliyor.
Hiç de korkulacak bir şeydi. Gelmeseydi başımıza çok iyiydi ama geldi Allah'tan.
Hı hı.
E, yapacak bir şey yok. Tedaviye devam.
Hı
Ben on iki seneden beri yaşıyorum. Hiçbir şeyliğimi çekmedim. Hani zorluğunu falan çekmedim. Sadece e, bilmeyen arkadaşlarım dışladılar beni.
Evet.
Evde e, yediğim bardaktan içmemeyi şey yaptılar. Kalktılar orada burada böyle e, lafları başkalarına söyleyip beni küçümsemeye kalktılar.
Hı hı, hı hı, hı.
O şekillerde.
Orada zorluk yaşadınız.
Orada çektim.
Hı hı. Peki H I V, e, her zaman bulaştırıcılığı devam eden bir hastalık mı? Bununla ilgili bilginiz var mı? E, yoksa hani B eşittir B prosedürünü biliyor musunuz?
Tedavini e, aksatmadığın sürece bulaşma riski yok.
Evet, evet.
Ama tedavini yapman lazım. Her Allah'ın günü ben ilaçlarımı içiyorum.
Sadık kalmanız gerekiyor tedavinize, değil mi?
Evet, evet. Üç ayda bir kan kontrolüne gidiyorum. Bir hafta sonrasına şeyleri çıkıyor. Onları da şey yapıyorum. Hayatımızı devam ettiriyoruz.
Evet. Şu anda nasıl hissediyorsunuz?
Şu anda çok iyiyim.
Çok iyi hissediyorsunuz.
Çok iyiyim.
Hı hı. Peki gençlere öneriniz var mı?
Gençlere önerim, H I V'i bilmek farkındalık yarattırır. Bunu bilinçli olarak yaşamamız lazım.
H I V enfeksiyonu tanışman ne zaman başladı?
H I V enfeksiyonum benim on dört sene önce bir hikayem başladı benim H I V enfeksiyonunda. Ee, ilk cilt problemden dolayı ben bir hastaneye başvuru yapmıştım. Orada cildiyeci doktordan böyle bir kan testiyle falan ortaya çıktı.
Hı hı.
Öyle ondan sonra artık yavaş yavaş alışmaya başladık. Mecbur alışmadan da olmuyor çünkü hayat devam ediyor.
Hı hı.
Her şeyin başı psikoloji çünkü.
Evet. Cilt sorunlarım demiştin değil mi? Cilt sorunlarıyla birlikte hekime gittin.
Evet, aynen. Cilt sorununa gittim hekime. Cildimde kabarıklar vardı yüz tarafımda.
Hı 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 hı.
Kızarıklar ve kabarıklar vardı. Gösterdim. Hatta ilk başta şey yapmadılar. Bir krem önerdiler bana.
Hı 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 hı.
Sonra ağız içimde ufak tefek böyle bir kabarcıklar falan vardı.
Yaralar mı?
Onları da gösterdim. Onları gösterince kan tahlili istediler benden. Onun sonucunda rahatsızlığım ortaya çıktı. Tabii ilk başlarda bayağı bir psikolojikmen çok etkilendim doğal olarak.
Hı hı.
Neden ben? Niye ben? Hep böyle sorularla. <clears throat> Ama belli bir zaman sonra alışıyorsunuz ister istemez.
Hı hı.
Yani yaşamaya alışıyorsunuz. Çünkü yaşamadan da olmaz. Eğer bir şeylerle mücadele etmek istiyorsunuz da bu tarz şeylerle mücadele etmek zorundasınız.
Hı hı. Peki tanı, tanıda H I V pozitif çıktıktan sonra doğrulama yapıldı herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet.
Nereye gittiniz?
İlk başta e, Sağlık Müdürlüğü'ne gönderdiler beni. Sağlık Müdürlüğü'nden sonra da Hıfzıssıhha Enstitüsü'ne gönderdiler. Orada bir detaylı çalışma yaptılar. Orada da kesin tanı konduktan sonra bu sefer hastaneye yönlendirdiler. Hastan, hastaneden sonra tedavilerim başlamaya başladı. Şu an gayet sağlıklı bir insandan daha çok sağlıklıyım.
İyi hissediyorsunuz.
Evet, tabii ki de, tabii ki de. Şükürler olsun Allah'ıma.
Evet. E, peki tanıdan sonra hemen ilaçlarınıza ulaşabildiniz mi? Yani sigortanız var Mıydı? İlaçlara ulaşım süreciniz nasıl oldu?
Sigortam sonraki süreçlerde bunlar. Yine Sağlık Bakanlığı'ndan yardım dolayısıyla bir sigorta girişimi başlattılar. Sonra hastane falan derken e, ilaçla bir sıkıntı yaşamadım yani. Şükür şu an herhangi bir ilaçla sıkıntı.
Ücret ödemiyorsunuz.
Hayır, hayır, asla.
İlaçlar ücretsiz mi ilaçlar?
Hayır, hayır. Tabii ki de, tabii ki de devlet karşılıyor hepsini.
Devlet karşılıyor.
Evet.
Hı hı. Peki, eee, H I V'i bulaştırmaktan korkuyor musunuz?
E tabii ki de.
Hı hı.
Tabii ki de olmaz mı yani? Çok büyük bir korku yani.
Hı hı.
Şimdi su günah yani bir kere bu.
Hı hı. Eee, B eşittir B ile ilgili ne söylemek istersiniz? Eee, belirlenemeyen, eee, bulaştırmaz biliyorsunuz ilkesi var H I V'de.
Yani ilk zamanlarda evet ama şu an değil. Çünkü tedavimden sonra artık kanımda gözükmemeye başladı H I V virüsü. Baskın hale gelmeye başladı. Yani o yüzden korkmuyorum tabii ki de. Çünkü yok, şu an kanımda yok. Mutluyum.
Hı hı.
Yani korkulacak bir şey yok. Sadece tedbirli olmak gerekiyor.
Evet. Tanı merkezleriyle ilgili ne söyleyebilirsin?
Tanı merkezleriyle ilgili kimse kalkıp da korkmasın yani bunu gayet bütün tanı merkezleri, bütün hastaneler diyelim daha doğrusu. Bu tarz şeylerin artık ülkemizde çok ileri derecede teknolojiler olduğu için çok güzel tanılar da yapıyorlar. Kimse korkmasın. Ufacık belirtilerde gidip tanılarını yapsınlar. Yani korkulacak bir hastalık değil bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sadece dediğim gibi kontrol. Kontrollü olmak.
Evet.
Yoksa korkulacak bir hastalık değil. Tabii ki de şimdi ne olursa olsun yani bir eşin, yani evli değilsin eğer, öbür türlü günübirlik bir cinsel ilişkilerde kesinlikle kesinlikle kondom kullanılması şart.
Eee Hı hı.
Kondomsuz olmaz.
Evet.
Yani farkındalık olmak zorundayız. Yoksa öbür türlü bunu mücadele edemeyiz. Farkındalık olacağız ki bunlarla mücadele edelim.
Evet.
H I V'de farkındalık çok önemli. Farkında olursak her zaman bir adım önde oluruz.
Evet.